Bu kez şehir merkezindeydi. Devriye görevine çıkan atlı polisleri görenler bir hayli şaşırdı.
Gördük, çok şaşırdık, bilmiyoruz.
Herkes şaşkın çünkü kimse Ankara sokaklarında atlı polislerin devriye görevinde olmasına alışkın değil. Aslında atlı polisler uzun yıllardan beri görevdeydiler ama stadyumlarda ya da mesire alanlarında görmeye alışkındık. Bundan sonra başkent sokaklarında da asayiş görevindeler. Burası Ankara Çayyolu. Atlı polislerin görev yaptığı pilot bölge. Drogba ve Yayla'da atlı polis ekibinin sadece iki üyesi.
Engelli okullarına da at terapi hizmeti vermekteyiz. 14 atımız bunun için kullanılıyor. 16 atımız da asayiş görevleri için hazır durumda.
Zaten uzun süredir rehabilitasyon amaçlı görev yapıyorlardı. Görev ağı genişledi. Sokaklarda onlardan sorulacak. Hırsızları, kapkaççıları yani suçluları gölge gibi takip edecekler.
Bir olay olduğu zaman müdahale edilmesi daha kolay olacak.
Güven veriyorlar çünkü onlar birer polis. Ama sadık dostları seyretmek bile çok keyifli. Heybetli, güçlü, asil duruşları herkesin ilgisini çekiyor. Sevmek, dokunmak serbest. Uzaktan görüp de merakla yanına gelenler de zaten sevmeden edemiyor.
Çok güzel bir duygu. Rahat hissediyoruz kendimizi Park Caddesi'nde.
İlk aşamada asayişi sağlayacaklar. Ama planlamada toplumsal olaylara müdahale de var. Bunun için de uzun bir eğitimden geçtiler. Taşlı sopalı eylemlerde gruplara müdahale için özel kıyafetler hazırlandı. Ama şimdilik asfalta alışmaya çalışıyorlar.
Sıradan nallar asfaltta çok kayar. Ancak biz özel nal ekipmanları kullanıyoruz.
Eğer uygulama olumlu sonuçlar verirse Ankara'nın hemen her yerinde ve de birçok ilde atlı polisleri görmek mümkün olacak.